Bir çığlık, bir çığlık, bir çığ kopartır. Yani un cri déclenche une avalanche. Kimdir bu çığlık? Doğan Günay. Türk Gösterge Bilim adına muhteşem bir iş yaptı. Herkes Ferdinand de Saussure'u tanıyor. Tanımayan var mı? Kaç tane kitabı var? Combien de livres il a écrit? Aucun. Aucun. Aucun livre. Mais il avait des étudiants. Öğrencileri vardı. Parce que Ferdinand de Saussure a touché le cœur des étudiants. Et Doğan Günay a fait la même chose. Kaç tane kitap yazdığınızın önemi yok. Ama insanların kalbine dokunabiliyor musunuz? Yani insanların gönlüne eğer hükmünüz geçiyor mu? Bunu başardıysanız gitseniz bile sesinizin yankısı duyulmaya devam eder. Même après votre séparation, les gens continuent à vous écouter. Grâce aux étudiants, grâce aux personnes que vous avez influencées. Bu yüzden biz Doğan Günay hocamızın ayrılığını tabii ki büyük bir üzüntüyle karşılıyoruz. Fakat şunu da biliyoruz ki tout ce que nous sommes en train de faire sont ce qu'il a déclenché pendant sa vie. Yani onun başlattığı her şeyi biz sürdürmeye devam ediyoruz. Lafı uzatmaya çok fazla gerek yok. Söylemesi gerekenleri ben zaten söyledim. Çok güzel bir hafta geçirdik. Nous avons passé une excellente semaine avec nos amis qui sont venus de tous les parts du monde. Nous sommes très heureux de leur visite, de leur contribution dans cette réunion. Bu toplantıya bütün katılımcılara dünyanın her tarafından geldikleri için çok teşekkür ediyoruz. Bundan sonra çok daha büyük projelerimiz olacak, çok daha büyük tasarılarımız olacak. O yüzden Doğan Günay'ı rahmetle anıyoruz. Rahmetle anıyoruz ve diyoruz ki üzülme yarım kalan işler için, kalbine dokunduğun insanlar bu işleri tamamlamaya devam edecekler. Mon cher collègue, ne sois pas triste. Tes collègues, tes étudiants vont continuer à compléter tout ce qui est resté incomplet. Merci à vous. Herkese çok teşekkürler.